Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlar ne var ne yok göstermek için mücadelemizi veriyoruz biliyorsunuz. Elimize bir DVD mi, VCD mi? Sanırsam DVD oynatıcı gibi bir şey bu. Bunun içerisinde ne var onu göstereceğim. Bakın bunun içinden para kazanacağız iddiamız yok ama tabii ki iddiamız var. <laughs> Özür dilerim, yanlış söyledim. Neler var hep beraber tecrübe edinelim bakalım. Çünkü muhakkak bu VCD'si, DVD'si olan insanlar hep oldu. Evinde olan, atmayı düşünen, içinde ne var diye merak edenler için bir bilinçlendirme videosu gibi bir şey çekeceğiz. Bakalım neler varmış. Ben de çok çok uzun zaman önce parçalamıştım bir tane. Hatırlamıyorum bile ne çıktığını. Ama hiçbir şey çıkmadığını biliyorum. Madeni olarak. Biz olabildiğince kibar açmaya çalışacağız. Baktık açılmıyor. Artık balyoz, çekiç ne verdiyse gireceğiz. Normalde bunu hurdacılar bu videoları çıkartacağım diye hiç uğraşmaz. Direkt vurar, geçerler. Keseridir, çekicidir. Biz yavaş yavaş açalım. Evet, bunda altın olan bölgeler de var. İçinde kartlar var arkadaşlar. Çöp karta gidebilecek. Bu arada çöp kartın fiyatı da 35 lira olduğunu duydum. Doğru veya yanlış tam bilmiyorum. Onu araştıracağız. Kartlarla ilgili bir video çekeceğiz ama işin doğrusu da kimse doğru dürüst fiyatları bilmiyor abi. Farklı farklı fiyat verenler var. O yüzden nasıl etsek diye düşünüyorum. Bir tane kartçı Barbaros var burada. Ona çağıracağım bir gün. Tek tek videoda kartların fiyatlarını, hangi kartların kaç para olduğunu, bunların hepsini ona açıklatacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Koca bir hiçten başlayalım. Evet arkadaşlar, dışı demir. Onu hemen ayıralım. Şöyle şu şekilde içinde kartlar var. Çöp karta gidecek kartlar. Bakın şu altın olan yerleri göstermeye çalışacağım. Bakın şurada altın var. Şurada altın var. Şu altın var. Tozdan kirden görünmüyor olabilir. Şu küçük yerlerde altın var. Aynı şekilde şu şekilde girişlerde, bakın şurayı görüyor musunuz? Bu girişlerde altınlar var. Bunların içerisinde altın var. Özellikle arkasında daha net görünüyor. Bunları çöp karta satabilirsiniz. Ya da ikinci sınıf kart olarak da satabilirsiniz. Tam emin değilim. O yüzden hani size de 10 numara bilgi veremiyorum. O yüzden çekimser konuşmaya çalışıyorum. Kart hurdası biriktiren arkadaşlar bu tür şeyleri içinden çıkartıp biriktirsin. Sonradan satışını yapabilir.
Hiç kart satışı yapmadım arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Ama kartlarım birikiyor. Bu işlere başladığımda tabii ki RAM'dir, işlemcidir, bunları çok biriktirdik. O zamanlar benim bir yeğenim işliyordu bunu. Hep beraber çıkartıyorduk içinden bir şeyler ama işte öyle gerçekten para kazandırabilecek şeyler değil bunlar ya. Şimdi bana belki kızacaklar ama adam bunu ne yapıyor biliyorsunuz? Bunu komple çıkartıyor abi, hiçbir şeyini ellemeden. Şöyle göstereceğim. Neyse. Bunu var ya, dönen ocaklar var. Dönen ocakların içerisine komple bu şekilde atıyorlar. Ve bu ocakta işleniyor. Altınıdır, gümüşüdür, paladyumudur, hepsi beraber çıkartılıyor. Yani bunu hiç ayırmadan, yok işte burada altın var, yok şurada işte gümüş var, şurada paladyum var diyerekten ayırmıyorlar. Direkt döner ocakların içerisine atıp komple tonajlı bir şekilde eritiyorlar. Eğer yanlış hatırlamıyorsam fiyatı 1 ton kart işlemenin fiyatı 50.000 TL. O döner ocaklarda. Tabii ki 1 ton kart işlerken çöp kartları arada işletip paramızdan yememek gerekiyor ama dedim ya, adamlar bunun hiç uğraşmıyor. Direkt döner kazanların içerisine atıyorlar. Bu şekilde eritme sistemi var. Şurada altın bölgesi var. Hemen onları da göstereyim. Vidası kalmış, onu da çıkaralım. Şurada bakın içinde sarı sarı görüyorsunuz. Bunlar da altın bölmesi var. Bakın bunun içerisinde normalde kapalı olur ama bakın şurada altın olan bölgeler var. Şuraları altın olan bölgeler var. Bunlar çıkartılıp işleniyor ama dediğim gibi bize çok fazla malzeme lazım. O yüzden olabildiğince kart olarak satmaya çalışıyorum. İki tane kartımız var. Şurada trafosu var. Şuradan bakır çıkıyor bir miktar. Şurası alüminyum. Başka da bir şey yok. Şuralarında var bakırlar. Bunları isterseniz çıkartabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde satabilirsiniz. Bir miktar iki tane gördüğünüz gibi iki faz kablosu var. Bundan da bir miktar bakır çıkarabilirsiniz. Şurada bir dijital kartı var, onu da göstereyim. Hazır göstermişken tam göstertelim her şeyi. Normalde ben uğraşmıyorum. Orada dijital bir gösterge kartı var. Hemen onu da çıkartalım. Sonuçta o da çöp karta gidiyor. Kilogram fiyatını 35 liradan duydum. Haberiniz olsun. Sadece duydum. Resmi değil yani. Şurada dijital kartı var. Gösterge kartı. Gösterge panelinin kartı. Bunu da çöp kartı atıyoruz. Bunda da önemli bir şey yok. Bir de şu lehimini çıkartmak isteyen arkadaşlar var. Vallahi bu lehim çıkartma süreci çok zor. Ama kilogram fiyatı 450 lira. Lehimin hurda kilosu 450 lira. Aslında onunla ilgili de işlem de yapılabilir yani. Kilogram fiyatı fena değil. Ama çıkartması zor. Çok zor. Evet arkadaşlar, şeyin ucundaki, şarjı matkabın ucundaki uç kalın olduğu için bunları çıkartamıyoruz. Çok küçük. Böyle. Bu da dijital gösterge kartı. Şöyle gördüğünüz kart yığını. Şöyle gördüğünüz bildiğiniz demir bir yığın. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Kartları var. Demiri var. Bir miktar bakırı var. Nereye atıyoruz bunu? Arkadaşlar önümüzdeki hafta satış yapacağız. Yine birikmeler başladı. Allah bereket versin. Atın hurdaya. Evet, çöp kartları ne yaptığımı da merak edenler var sanırsam. Mesut'cum gel, çöp kartları ne yapıyorum görsünler. Evet, çöp kartları biriktirdiğim kazanlarım var. İçerisine atıyoruz. Karanlık düşecek ama öyle göster desem çok karanlık. Görünmeyecek. Dur flaşı yakayım bir saniye.
Göründü.
Çöp kartlarım bunun içerisinde birikiyor dostlar. Evet, VCD, DVD bunlardan çıkanlar bunlar. Büyük burası bu DVD veya uydu alıcı mı?
Hayır, uydu alıcı değil bu.
Ama diş DVD.
DVD olabilir.
Bence uydu alıcı bu.
O da olabilir tabii.
Çünkü şey
CD giriş yeri yoktu.
yok.
Evet, doğru.
Neyse dostlar, sanırsam biz VCD demeyelim, DVD demeyelim. Uydu alıcı gibi bir şeydi bu. Yoksa CD writer olması lazım.
Evet, videomuz da böyle olsun. Böyle sizlere gösterebileceğim bütün alet edevatın içinde ne var ne yok göstereceğim. Kır, yığ, parçala videosu gibi bir seri oluşturalım. Bunları sürekli sizlere gösterelim. Allah'a ısmarladık dostlar.